Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hey you!
Zifiri karanlığım bu vadiyi yutacak.
Anlaşıldı. Harika oyun. Teşekkürler.
Çığlık atarsan yanarsın. <laughs>
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Gece çöktüğünde katliam başlasın.
Dikkat edin.
Toplan. İlk kan. İyi oyundu. Takım arkadaşın katledildi.
Ah, dehşetin o tatlı kokusu.
Enemy missing.
Takım arkadaşın katledildi.
Zehri hisset.
Bir düşmanı katlettin.
Kaçabileceğini mi sandın? Seni o aciz bedenden kurtaracağım.
Takım arkadaşın katledildi. Tamam. Bir düşmanı katlettin.
Zifiri gecede parla.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Üstü koru.
Zehri hisset.
Toplan.
Zehri hisset.
Teşekkürler.
Titre.
Teşekkürler. Takım arkadaşın katledildi.
Zehri hisset.
Toplan! Saldır!
İşin bitti.
Seri katil! Toplan! Kuleniz yıkıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Zehri hisset.
Geri çekil. Düşman katledildi.
İhanetini tattır onlara.
Ulti kullanıma hazır.
Katliam başlasın. Geber, geber.
Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Kana susamış.
Bu doğal seçilim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil.
Görecekleri son şey olacağım.
Kuleniz saldırı altında. Toplan!
Karanlığa bak. Orada beni bulacaksın.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Desteğe ihtiyacım var. Desteğe ihtiyacım var.
Ölülerimi sadece ölüler görür.
Teşekkürler.
Kuleniz saldırı altında.
Teşekkürler.
Zehri hisset.
Kuleniz yıkıldı.
Üssü koru.
Her şey ihanetle biter. Ecel vakti.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Saldır!
Tamam.
Saldır! Toplan! Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Ulti hazır değil. Mini haritaya dikkat et. Mini haritaya dikkat et.
Düşman kana doymuyor.
Zifiri gecede parlar.
Düşman kendini aştı. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz yıkıldı.
Katliam başlasın. <laughs> İşin bitti.
Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz saldırı altında.
Çığlık atarsan yanarsın. <laughs>
Buraya kadar. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Hain. <laughs> Çukur sadece kuklaydı benim için.
Düşman aman vermiyor.
Seni o aciz bedenden kurtaracağım.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz bir kule hazır değil.
İşin bitti. Ecel vakti.
Ezip geçti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır. Toplan.
İşin bitti. Zehri hisset.
Ulti hazır değil.
İşin bitti.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Titre.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Altında gerideyiz.
Kaç, saklan. Gölgeler senin için geliyor.
Toplan. Buraya kadar. Seri katil.
Lanetini tattır onlara.
Lord'a saldır.
Bir kuleyi yıktın.
Ya!
Katliam başlasın.
Lord'a saldır.
Ulti hazır değil.
Anlaşıldı.
Ulti hazır değil.
Harika oyun.
Kimse zifiri gecemden kurtulamaz.
Çalıya dikkat.
Zehri hisset.
Takımın lordu katletti.
Zehri hisset.
Durdurulamıyor.
Karanlıkta bana katıl.
Ulti kullanıma hazır.
Koridor.
Koridorları temizle.
Gece gelecek ve onunla birlikte
Toplan.
Koridorları temizle.
ebedi uykuda.
Koridorları temizle.
İşin bitti. Ecel vakti. Zehri hisset.
Toplan. Geri çekil. Saldır. Bir kuleyi arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır.
Geber. Geber.
Saldır. Toplan. Ezip geçti. 2'de 2. 3'te 3.
İyi oyundu. Harika oyun.
Bir çığlık atarsan yanarsın. <laughs> İşin bitti.
Takımın bir kule yıktı.
Zifiri gecede parla.
Ulti kullanıma hazır.
Kaç, saklan, gölgeler seni katliam başlasın.
Rakipsiz.
Kaçabileceğini mi sandın?
Ulti hazır değil.
Geber, geber.
Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Saldır.
Ulti hazır değil.
Kullanıma hazır.
Ulti hazır değil.
Buraya kadar.
Yeniden karanlık. Karanlık bana güç veriyor.
Ya!
Takım arkadaşınız saldırı altında.
İşin bitti. Ecel bak.
Toplan.
Ulti hazır değil.
Saldır.
Ulti hazır değil.
Görecekleri son şey olacağım.
Saldır. Düşman lordu katletti.
Ulti hazır değil.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
İşin bitti.
Geri çekil. Buraya kadar.
Ulti hazır değil.
Düşman seri katile katledildin.
Ulti hazır değil.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Düşman kana doymuyor. Kuleniz saldırı altında.
Gölgelerden yeniden doğdum.
Düşman katledildi.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Gece çöktüğünde her bir iğnem kanlarıyla yıkanacak.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Düşman kendini aştı. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Düşman katledildi. Bozgun.